Hepinize merhaba arkadaşlar, Snow ben. Zaten az önce bir tane video çektim ama kaybettim. Onu da paylaşacağım ama bunu da paylaşacağım. Yani inşallah kazanırsam. Maçı kazandıktan sonra sandığı açacağız. Yani öyle umuyorum. Daha önce hiç o sandıktan açmadım galiba. Ya da açtım mı? Aç, açmışsam da hatırlamıyorum. Bu şey olan yıldırım vuruyorsun ya, galiba oydu. Umarım maçı kazanırız. Zannetmiyorum çünkü Supercell bak hele. Bak işte biliyordum. Ama çabuk öldü o P K. Niye o kadar çabuk öldü? Allah Allah. Sözde güç, güçlenmiş ve ilk defa karşıma çıktı bu arada. Sarmaşınız. Bizim P K'ya gerek yoktu. Neyse şöyle bir ağır girelim. Bir tutamasın. Bizim birinci iki üç tane vurur. Üçüncüsünde vur. Vurmadı pezevenk. Neyse. Şöyle şöyle bir çatı girsin meydana. Bizim mega yatacağım. Attım. Şöyle iskelet atalım, acaba ölürse bu kadar iyi. Mega şövalye çünkü yıllar sonra da öldüremez. İskeletler bayağı güçlü. İskeletleri seviyorum. Böyle mega vurdu, çok güzel. Evet, bu P K geldi. Baksana nasıl can doluyor. Bu ne lan öyle? Neyse şöyle bir şey atalım. Bak şey olmadı. P K geliyor. Gelmesene oğlum. Of, amanı sikeyim seni. Lanet olsun. Tamam. Boş boş aldım. Bravo diyelim. Bravo diyelim. Ne dediğimi anladınız siz. Hmm. Bunu, bunu yeneceğiz biz. Ben inanıyorum. İnanıyorum. Yeneceğiz. Alev topunu seri bir şekilde göndereyim. Şu cadıya bir tane çakayım. Cadı gel ilerle. Cadı ilerle. Aptal gibi kullandığım şeye bak Allah aşkına. Alev topuna bak. Yenemezsek de şaşırmıyorum artık. Aldığımıza geliyor çünkü. Evet. Evet, bizim iskeletler hemen öldü. Ona koyayım, sizi niçin attım ben ya? Bir de evrimlisiniz. Mal mısınız amına? Şu siktir git ya, of of. P K'da kaleye alacak amına koyayım. Kaybettik. Amını sikeyim ben ya. Lanet olsun. Üç taş da yedik amına koyayım. Gittik adama çekiç de attık. Rezilliğin böylesi. Neyse. <laughs> Bir şey olmaz. Bir şey yok, bir şey yok. Hmm. sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz. Bugün bu şeyi atamayacağız. Alamayacağız. Ben iki videoyu da atacağım. Yarın tekrar denerim. Görüşmek üzere.